Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Evet. Örümcekle, şapşik örümcekle kaydımızı açtığımızda da memnun değiliz herhalde. Evet. Yeni bir bölümde karşınızdayız. Maxwell'le kaldığımız yerden devam ediyoruz maceraya. Ama şöyle bir şey rica edeceğim. Eğer bir önceki bölümü seyretmediyseniz açın önce o bölümü seyredin. Ondan sonra gelin. Yani bu bölümü başlamayın. Macera istiyorsanız, aksiyon istiyorsanız önce bu bölümde de aksiyon olacaktır. İlla olacaktır da. Hani önceki bölümle başlarsanız sizin için daha keyifli olur. Evet, haritamıza bakıyoruz. Hiçbir haltı bulamadık. Hiç kimseyi bulamadık. Bizim bulmamız gerekenler, aha şurada bir base var. Ben şuradan gideyim. Hemen gidiyorum. Açım mı? Değilim mi? Ne eksiğim var? Hiç bilmiyorum. Yoldayım. Görüşürüz. Hoşça kal. Tamam. Malzeme ihtiyacımızı hallederiz ya. Şuyumuz var. Tamamdır. Örümcek bulursak halledeceğiz. Akıl sağlığı için falan değil de böyle can doldurmak için böyle yatasımız gelirse, böyle bir durum olursa açlık problemi olabilir. Ben yine bir toplayacağım kadar toplayayım. Odunumuz kalmış. Şahane ya. Odun şu an üzerimde yok mu benim? Şuradan da ben bire geleyim. Allah'a yok. Baltamız var mı? O da yok. Bunu da bıraktık. Allah'ım Allah'ım. Hiç yani bir yancı çıkartmak istemiyorum şu an. Hiç gerek yok. Onlar olunca daha bir aksiyon oluyor. Şu an sakin sakin. Bir önceki bölümden sonra bu sakin sakin oynamamız lazım. Evet, haritanın orasından değil şurasından devam edeceğiz. Silahımızı alalım elimize. Gece de olmak üzere. Ya gece gece de keşfetmek istemiyordum ya. Neyse direkt şu tarafa doğru gideriz ama şurada beriler var. Hücum berileri. Örümcek bulmam lazım benim. Kafamızda kask olduğu için artık rahatız ya. Oğlum son dakika ne aksiyon yaptırıyorsun bana ya. Vallahi son dakika değil, son salise ya. Tamam, aksiyonu seviyoruz. Siz de seviyorsunuz. Ben de fazla fazla gösteriyorum ama o kadar da olmaz ki. Bazen bir yerde kalp dayanmıyor artık. Var ya, haricen crockpot yapasım geldi. Nerede?
3 tane ve kömür istiyorsun. Aman. Bunu da yemeyelim. Çok mu çabuk acıkıyor? Bir sonraki sabaha kadar dışarıdayız, anlaşıldı. Ara yerlere böyle base falan mı yapsam acaba? He, ne dersiniz? Yani tamam, taşımız var. Kesilmiş taş yapabiliriz mesela. Sonra kömür. Buradan biraz kömür tırtıklayabiliriz. Yapabiliriz yani diye düşünüyorum. Bence olur. Yani şöyle bir birleştirelim. Burada otomatik bir tık dediğimiz anda birleştirse sırala. Satisfactory oynarken hep o sıralama olayı çok güzel oldu. Oyunun başlangıcında yoktu da sonradan eklediler. Bu arada Satisfactory izlemek istiyorsanız Fantastik Diyarlar'dan ve Fantastik Factory kanallarından da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bu arada gerçekten ne kadar çok abone olursanız o kadar çok video gelecek. Haber vereyim de ben. Benden söylemesi. 2 tane ver ya. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki şunları da halledeceğiz. Tamam, sen onları hallederken ben şuradan biraz daha odun tırtıklayayım. Ateş yakacağım çünkü. İfalaların başında. Bence böyle geçiş noktalarına falan bir tencere mencere bir şeyler yapmak lazım ya. Burada kurulum için fena değilmiş aslında. Yok yok, bizim yer daha güzel. Evet. Ama haritanın ortası gibi ya. İyidir. Hadi ama. Tarafa bir crockpot yapacağız. Teşekkürler. Sana da teşekkürler. Her birinizden bir tane çıktığı için teşekkürler. Allah'ım ilk yaptığımda öyle değildi. Heh. Şimdi yola da yakın böyle bir konaklama yeri gibi bir şey işte ya. Mis.
Oğlum köfteyi beklerken ben gün bitti ya. Ver o köfteyi bana. Hatta bu tencerenin üzerinde yiyecekler bayatlamıyordu diye hatırlıyorum. Yani böyle yapacaksın. Kimse de bunları ellemediği için kalsın orada mis. Birazdan da yeriz onu. Bufaloları da bulduk mu var ya, of. Heh, heh. Ya ben bulamayacağım da kim bulacak? Gelmişken biraz da tezek mi alsak? Çiftçiliğe falan başlasak mı? Ne yapsak? Ne dersiniz? Bu arada ben haritayı böyle mi oynuyorum, böyle mi oynuyorum? Ya valla her girdiğimde karışıyor. Tezekleri de toplayalım. Oğlum uğrayacağım akşam yanınıza, uğrayacağım. Az biraz tamam lazım size. Teşekkürler. Daha sonra belki bineriz. Neden olmasın? Burada işte burada. Aksiyon da burada. Bir tanesi bize şimdilik yetiyor. Gel. Oğlum akşam olmadan kırmam lazım seni, gel. Ho ho ho, sakin. Hadi hadi. Oho, işte bu, işte bu. Aksiyonu severiz. Bu nasıl ölmedi hala ya? O tarafta neler oluyor görmek istiyorum şu an. Mermerleri de toplamak istiyorum. Her şeyi istiyorum. Oğlum neredesiniz lan? Şaka mısınız? Bak geceyi diğer tarafta geçireceğim. Tezekleri takip edersek buluruz sanki. Oğlum gittiler bunlar, haritayı açtılar ya. Ama burada da yıkılmış bir şey yok. İşte burada var ya, adamsınız be. Ne yaptınız acaba? İşte bu. Bu koca makineden de iki tane çıkmaz ya.
Ya bu var ya, bununla gerçekten bu Maxwell'le fena aksiyon olacak. West'le daha önce oynamıştık. Ana kanalda hatırlayanlar vardır belki. Bugünlerin aksiyonunu hatırlıyorsunuzdur. Siz daha derli toplusunuz. Sizin yanınıza kurulabiliriz. Çok da yakınlarına yapmamak lazım biliyorsunuz. Problem olabilir. Hadi. Evet, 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 evet. Bir şapka yapacağız yani. Sırf şu mevzumuz şapka yapmak için ya. Topla şimdi. Ne var ne yok topla hadi. Hadi canım benim. Ürkütmeden adamları topla şunları. Güzel. Bence iyi oldu. Yeter bu kadar ya. Bayağı bir tezek de topladık ha. Şu çölleri de bir şey yapalım. Bence çok iyiydi. Gayet başarılı bir hizmetti. Sevindik. Makineyi bulmamız da efsane oldu. Şu an buzdolabını da direkt yapabileceğiz. Bu arada bölümlerin süresini uzun tutmamı isteyen arkadaşlar var. Beğenileriniz ve ne kadar çok izlediğiniz bunları bana gösterecek. Videonun burasına kadar izleyenlere zaten ne diyeyim daha, zaman zaman lazım. Tek kişi oynayınca bir tane buzdolabı yetiyor. O yüzden çok buzdolabı yapacağım. İşte bakın gördüğünüz gibi mis. Yolumuzun üstü direkt al git ya. Var ya bu oyunda zaten hep combo oynuyoruz. Hep şu harita, ah harita, ah harita ne diyelim. Şimdi base'imize doğru dönüş yapacağız. Artık base'i güzelleştirmemiz gerekiyor. Kış gelmeden.
Kış gelmeden halledeceklerimizi halledelim. Bir paratonerimizi yapalım. Oho, burası çok... Aa, şunu alırım tabii ki. Tabii ki alacağız. Burası çok kalabalık. Balık tutulacak yere benzemiyor. Öyle söyleyeyim. Koyalım. Belki yolda bir şey olur, lazım olur ya. Evet, tek kişi oynayınca hayat zor. Hı, burada balık tutabiliriz. Bir tane var neticede. Kurt. Kurtlar geliyor. Ben bir yemeğimi yapayım da o gelmeden. Böyle bir de yürü git oğlum, yürü git. Var ya, aradığını bu ara ki bulasın artık. Eski sistemi istiyorum ben. Ben eski sistemi istiyorum. Canımız da çok sağlam değil he. 3 vuruşta ölürüz. Artık 4 vuruş. Hadi ama. Ama başka gelmiyor mu? Bir tane mi? Bu kadarcık mı? Ya diş verseydi güzel olurdu ya. Biz bir örümcek bulmuştuk ya. Nerede o? Yukarıda mıydı? Örümcek yuvası. Şuradan. Hemen gitmem lazım. Teşekkürler. Fullledik artık. Fullesen de ne kadar fullleyeceksin ki? Hiç mantıklı değil. Bence ilk mevsimde bunları yaparız. Daha sonra yaz mevsiminde bakarız, bir şeyler hallederiz ya. Ama ya sen ne yapıyorsun orada acaba ya?
Bir git. Evet. Bol bol yiyeceğimiz var şu an. Evet, şunları bir araştıralım bakalım. Bunlar buradaymış. Bunlar burada. Şapkalar, mevsimle alakalı şeyler. Mis. Bizim şapka nerede acaba? Senden istemiyoruz. Senden varmış. Bunlar var. Oğlum bir paratoner yok mu? Ben mi göremiyorum? Bunlar var. Çitler. Alp'te şapkalarımız var ama şapkasından ya ben göremiyorum ya da yok. Abi bir dakika, sıradan gitmemiz lazım. Bu ne ya? Sen nesin? Maxwell'in ihtiyaçları vesaire. Bunlar burada. Bunları geç. Ayarlardan bu eski haline sokabiliyor muyuz acaba? Hiç bakmadım da bak, yeni sistemi kural kullanırım dedim ama şu an hiç sevmedim. Şapkamız burada. Tamam, kıyafetin içerisinde. Çitler mitler, ekstra şeyler var. Tamamı var. Ekstra ekstra bir şeyler. Ben istemiyoruz. Ne de geçtik. Evet, oyunda paratoneri bulamıyorum arkadaşlar. Şahane. Vallahi çok ilginç, ne diyeyim. Yapma diyor herhalde oyun. Olta falan buradan yapacağız. Heh, buradaymış. Şükür. Yani kesilmiş taş istiyorsun. Hemen hadi halledelim. Lan.
Oğlum sakin dur. Vay be, ne aksiyondu ama. Her bölümümüz aksiyon oluyor ha. Ben size söyleyeyim. Bu garanti bir kere. Heh, şahane. Az daha ölüyorduk ya. <laughs> Ölmeyiz ölmeyiz. <laughs> Bu gidişle <laughs> kaskın şeyi bitti de bitsin. 15 tane domuz totomuz var ya. Hadi bir de buzdolabı yapalım. Yapamayacak buzdolabımızı yapalım. Taşımız var mı? Tabii ki yok. Kaç tane buzdolabı için bilmem ne istiyorsun. Buzdolabı nerede? Mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Şuraya gelsen bir. Burada yoksun arkadaş. Burada bilim makinalarımız var. Bunu bir öğreneceğiz. Tamamdır. Burada sütünler bu da buradaymış. Ben yapacağız. Taş ihtiyacımız olacak da. Ben yapmamız şart. Geçtim. Burada olman lazım işte. Ne burada? Buzdolabı. Yürü ya. Evet, şimdi 10 tane taşa ihtiyacım var. Taş nerede bulabiliriz en yakın? En yakın hiçbir yerde. Evet, seçtiğimiz yer taşa bayağı bir uzakmış. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde de bakalım daha ne aksiyonlar yaşayacağız. Yani bir şeyler yaşar, bir şeyler hallederiz. Artık canımızı da doldururuz. Kelebek var mı şart? Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.